Aşındırır, hangi durumda biriktirir? Şimdi şöyle bakıyoruz. Akarsu aşındırması dedik. Şimdi gene aynı şeyler var. Akarsu aşındırmasında da temelde iki şey şarttır akarsuyun aşındırma yapması için. Birinci maddemiz diyoruz ki kesinlikle yatak eğimi fazla olacak. Yatak eğimi fazla olmalı. Ve ikincisi akış hızı yüksek olmalıdır. Aşındırma yapabilmesi için işte Türkiye akarsularına yazdık ya, aşındırmaları fazladır diye. İşte onun sebebi bu. Yatak eğimi fazla, akış hızı yüksek olmalı ki akarsu aşındırsın. Bunlar şart. Bunun yanında arkadaşlar debinin, yani akarsudaki suyun, su miktarının yüksek olması, suyun fazla olması aşındırmayı artırır. Eğer su miktarı fazlaysa aşındırma artar. Bir diğer durumda yatağı oluşturan, yani akarsu yatağını oluşturan kayaçların yumuşak olması, sert olmaması, direncinin düşük olması aşındırmayı artırır. Bakın şunun ikisi şart. Olmazsa olmaz. Yatak eğiminin fazla, akış hızının yüksek olması şarttır. Debisinin yüksek olması aşındırmayı artırır. Aynı zamanda akarsuyun aktığı yerin, yani yatağını oluşturan kayaçların sertlik derecesi önemli. Eğer yumuşak kayaçlarsa daha kolay aşındırır, sert kayaçlarsa aşındırması daha azalır. Yani kayaçların sertlik